Yapay zeka ile şekilli, bu gördüğünüz gibi şekilli harf nasıl yazılır onu göstereceğim. Şimdi videomuza geçiyoruz. Buraya arama kısmına bing.com yazın ve imaj bölümüne girin. Resim bölümü. Buradan giriş yaptıktan sonra Create bölümüne tıklayın ve gördüğünüz gibi böyle bir sekme açılacak. Buraya size vereceğim promptu yazın. Bakın bu şekilde bir prompt yazacaksınız. Buraya isterseniz harfleri değiştirebilirsiniz. Bak burada Romanya R harfi, bu şekilde Create dediğinizde R harfi ile Romanya ile alakalı bir şey oluşturacak bize. Ben bu promptu açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan alıp siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Romanya R harfiyle bu şekilde çok güzel şeyler oluşturmuş. Buradan download diyerek bu şekilde siz de indirebilirsiniz. Buradan şehri değiştirebilirsiniz. Türkiye yazalım. Türkiye. Buradaki harfi istediğiniz harfi yazabilirsiniz. A harfi yazıyorum ben. Tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi Türkiye ile alakalı A harfinden bana bir görsel oluşturuyor. Türkiye, Kız Kulesi, camiler. Burada hepsini içine alarak, yani Türkiye'mizi temsil ederek bir fotoğraf oluşturuyor. Buradan download diyerek indirebilirsiniz fotoğrafları. Hepsi de çok güzel, birbirinden güzel resimler yapıyor. Burada istediğiniz ülkeyi yazıp burada istediğiniz harfi yazarak oluşturabilirsiniz. Buraya Amerika yazalım. Amerika harfini de, Amerika harfi de A ile başladığı için A kalsın. Buraya basıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi Amerika ile alakalı A harfini oluşturacak şekilde bana bir görsel oluşturuyor. Harika sonuçlar veriyor. Download butonuna tıklayarak siz de bu şekilde indirebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.